Arkadaşlar sıfır altıdan merhaba. Bugün konuşmak istediğim konu motosiklet kullandığınız güzergah. Bu güzergahı bilmek, bu güzergahın kurallarıyla ve yazılı olmayan kurallarıyla ilgili bilgilendirmeler. Mesela öndeki ablamız az önce arkamdaki scooterlı arkadaşı daha sonra da beni biçiyordu. Bu yazılı olmayan kuraldır. Ablalara dikkat edeceğiz. Bunun haricinde ben günlük olarak Ankara Kızılay istikametinde bir gidiş dönüş rotası izliyorum. Gittiğiniz ve geldiğiniz rotayı bilmeniz, bu rotadaki çukurları, bu rotadaki kasisleri, bu rotadaki virajları veya çalışmaları bilmeniz motosiklet sürüşü açısından hayati öneme sahiptir. Çünkü yola dikkat etmezseniz, işte efendime söyleyeyim, önceki gün orada olan bir kaza nedeniyle yerde yağ birikintisi kalmıştır. Siz de virajla yata yata geçerken e, yağ birikintisinin üstüne geldiğinizde yeri öpersiniz. E, bu kaçınılmaz kuraldır. Çünkü kullandığımız lastikler ne kadar iyi olursa olsunlar e, yağ, mazot gibi yüzeyi kayganlaştıran e, materyaller karşısında çaresizler. Dediğim gibi e, yeni yapılan plastik özellikle kasislere dikkat etmek gerekiyor. Mesela e, Gölbaşı'nda yeni yapılan hastanenin önüne bir karşı şeride, bir de hastane önüne iki adet e, plastik kasis yapmışlar. Küçük kasislerden. E, bunların olduğu ilk iki gün ben iki üç tane kaza gördüm burada. Çünkü e, öndeki arkadaş kasisi görüp yavaşlıyor ama arkadan gelen arkadaş orada nasıl olsa kasis yok diye basarak geldiği için duramıyor. Ee, ve bu tür kazalar oluyor. Otomobiller birbiriyle kaza yaptığında şehir içinde ölüm oranı düşüktür arkadaşlar. Genellikle arkadan vuran araç e, hasar alır. Bunu da kaskoyla tamir ettirip yollarına devam ederler. Ama biz motor kullanıcıları, motosiklet sürücüleri için durum bu kadar basit ve pratik değil. Yani siz önde kasisi gördünüz, arkanızdan da yardıra yardıra gelen arabayı gördünüz. Frene basarsanız motosiklet hafif olması ve büyük e, fren diskleri sayesinde çabuk durmasıyla otomobillere göre çok çok kısa fren mesafesine sahiptir. Yani otomobilin yüz metrede çakılı frenle durduğu yeri siz elli altmış metrede çok rahat durursunuz arkadaşlar.
Ancak bu dediğim gibi önünüze bir engel çıktığında sizin için bir dezavantaja dönüşür. Yani siz kasisi, çukuru, kazayı, yerde duran ne bileyim yavru kediyi, köpeği, kaplumbağayı gördüğünüzde çok hızlı bir şekilde yavaşlayabilirsiniz. Ancak ağırlıkları itibariyle otomobiller, piyasada gördüğünüz şu gelip geçen bütün arabaların e, fren mesafesi hızlarına göre e, oldukça uzundur. O nedenle fren yaparken vesaire aynanızı mutlaka kontrol edin. Kaçabiliyorsanız sağa sola kaçın. Çünkü insanlar cep telefonlarıyla e, oynuyorlar. Yanındakiyle konuşuyorlar. Ya da yere bir şey düşürüp onu almaya çalışıyorlar. Bu esnada e, önlerini göremedikleri için siz de işte yoldaki engel, kasis, efendime söyleyeyim çukur veya demin söylediğim gibi bir e, hayvan gördüğünüzde frene bastığınızda e, gelip arkadan size çarparlar ve e, yani motoru kaskonun karşılaması falan bunların canı cehenneme. Yani bir tane kemiğiniz kırılsa iki tane platin atsalar, bir protez vida yükleseler oraya, bir şeyler yapsalar bir buçuk iki yılınız gider arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ben mesela sol humerus omuzla kol, üst kol kısmının bağlandığı yerdeki kemiğimin kafasını kırmıştım. Yani dört sene oluyor. Ee, hala sol kolumu istediğim kadar hareket ettiremiyorum. Yani orada yüzde on da olsa e, kalıcı bir sakatlık bıraktı bu kaza. O yüzden e, her zaman motoru kullandığınız, gidip geldiğiniz güzergahı iyi bilmeniz önemli. Hele ki bilmediğiniz güzergahlarda, bilmediğiniz yollarda hız yapmamanız çok daha önemli. Çünkü yani şimdi buradan önümdeki eğer kamyonu görebiliyorsanız ben o kamyonun olduğu yerde şu anda doksan kilometre hızla gidiyorum. Durabileceğimi çok iyi biliyorum. Çünkü önümü görüyorum. Önünüzü görmediğiniz yerde bastığınızda Özellikle viraj gibi yatık yakalandığınız, yani fren intikal sürenizin geç ve uzun olacağı yerlerde çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tür durumlarda da böyle arkadaşlar sizi görmez ya da son anda görüp kurtarır falan. Yani bunları da uzatmayın. Bu tür şeylerde de agresiflik yapmaya gerek yok. Olabilir. İnsanlarımız, yani Orta Doğu'da yaşıyoruz. Herkesin bir sıkıntısı var. Ee, o yüzden bu tür durumlarda, yani kaza atlattığınız diyelim, artık kaza yapmadınız, atlattınız. Yani bunu uzatmanın, insanlara agresif davranmanın, davranmanın, bağırmanın, çağırmanın falan bir anlamı yok. Yani kafanızı sallayın, devam edin, geçin. Az önce benim yaptığım gibi. Emin olun çok daha mutlu olursunuz. Çünkü dediğim gibi şimdi bu az önceki arkadaşın psikolojisini biz buradan bilemiyoruz. Yani belki herif kız arkadaşıyla ayrıldı. Belki annesi öldü, babası öldü. Belki çocuğuna araba çarptı, bir şey oldu. Adam sinirli. Yani adam sinirli, bir an önce ulaşmak istediği yere gitmeye çalışıyor. Ve o yüzden dikkatsizlik de bununla birlikte hareket eder. Ve yani e, adam patlamaya hazır durumdayken gidip de adama fünye olmayın. Adamı tahrik etmeyin. Gerek yok. Yani dediğim gibi bakın şimdi az önceki mevzunun üzerinden kaç dakika geçti? iki dakika geçti. Şu anda adamla işte kornalaşıp, bağırıp, çağırıp, küfürleşip işte sağa çek, in arabadan falan deyip yaka paça birbirimize de girmiş olabilirdik. Ama yapmadım. Gördüğünüz gibi bakın yolumdayım. Evime doğru gidiyorum. Sizlere de tavsiyem, ee, sizler de yani gergin olabilirsiniz, sıkıntılı olabilirsiniz vesaire ama çatmak istediğiniz adam karşınızdaki adam değil aslında. Yani gerçek suçlu o değil. Hayatınızın bu halde olmasının sebebi de o değil. O yüzden vay aynasını kırdım, yok camına vurdum, vay işte kaskımla kafa attım falan. Bunlara girmeyin paşam. Yani otuz altı yaşında bir büyüğünüz olarak beni dinleyen büyük küçük kardeşlerime e, böyle bir tavsiye veriyorum. Acizane. Dinlerseniz sizin için iyi olur diye düşünüyorum. Konuşmak istediğim, söylemek istediğim şeyler bu kadar. Eğer abone olmadıysanız kanalıma abone olup e, bir beğen butonuna falan basarsanız acayip mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.